Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
I'm a coming, I'm a coming.
Aga be.
I could do this if I wanted to.
Devam dışına.
Hayır, istemem anne. Klimanın sesi çok rahatsız edici oluyor. Şu paralara bak anne. Bilgi yarışmalarını kazanınca veriyorlar. O kadar çok zeki ki bütün paraları ben kazandım. Nazar değmesin maşallah. İnanmıyorsanız belgelerim
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sana yalan borcum var benim.
Daha bir şey yok mu?
Kızım. Sevinçten bayılacağım. Bu da ne böyle? 60 puan mı? Çocuk dil sınavından bile bu puanı aldıysa ben kesin rüya gördüm. Sesleniyorum, sesleniyorum. Neden
Arkadaşlar. Dur arkadaşlar, bu yorum için. Yorum atın. Şunu açacağız. Hemen açıyorum. İkinci boya çıktı. Hayır ya, bir şey. Hadi bakalım. Ne çıktı? Kanka. Hadi bakalım. İkinci turda bye bye gidiyoruz. Yakalayamazsın beni. Ha ha ha. Hadi bakalım girelim. O da 5 kişi girdi. Yaşa, yaşa.
I'm a coming, I'm a coming.
O da ben nerede doğdum? Doğdum doğdum doğdum. Arkadaşlar 300 kupa yapmaya çalışıyorum bugün bunu. Daha bir 5-6 gün oldu yeni yükleyeli.
Okay.
Ay, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hayır arkadaşlar, Tara'yı öldü. Hayır ya. Altıncı değil o da. O kadar da kötü değil. Daha başka tur oynayak ya. Bu beni sıktı. Arkadaşlar Durun arkadaşlar, mikrofonu kapattım. Heh. Yenileyelim. Kanal var. Mega.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Ne diyor? Ne diyor? Kanka ne diyor ya? Ziggy Boss GL. Ya biz yeneceğiz.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Hayır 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 hayır. Kanka. Ben onu öldürdüm ya. Alırsın. Ben teşekkür için. Hayır, ikinci trenim. Ben böyle olursam Ziggy ile öldüreceğim. Öyle. Geldiği gibi almayın demeyin ya. İzliyorum. Oh, ben hiçbir şey yapmadım he. Ya adamlar gelin bakayım oğlum. Kanka ben hiçbir şey yapmadım. Herkes öldürdü. Ben kaç kişi öldürmüşüm? Ben bir kişi öldürmüşüm. Bir ölmüş.
So much flair! Fabulous hair! A wizard is never late.
Oho. Aga 5 aboneyle bunun PUBG serisi geliyor. Hadi bakalım oynayalım. Arkadaşlar en istediğim karakterleri söyleyeyim mi? Kenji bir tanesi de Ali, bir tanesi de daha istemiyorum. Bir de Kenji.
Let the spectacle commence!
Ay Kenji dedim Kit. Ben de zıplamak istiyorum.
Kanka ben öldüreyim, ben öldüreyim, ben öldüreyim, ben öldüreyim. Kanka ben yaptım her şeyi ya. Kanka. Kanka hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Kanka her şeyi ben yaptım. Bizim adamlar bot ya bildi. Oh be, onu da öldürürdüm. Kanka internet gitti. Heh. Öl bakalım oğlum. İstanbul'un bir yokuşunda. Kanka bunu da yendik. Bu turda yıldız ben olmam gerekiyordu. Ender. Gizemli. Efsanevi. Aga Primo'nun kostümü nasıl çıkıyor? Kanka ya, aga ya. Aga be. Ben de onun dayısı var bakın. Nasıl oluyor? Şu nasıl çıkıyor ya efsaneviden? Efsaneviden nasıl şu çıkıyor ya? Arkadaşlar dün de efsaneviden şunu çıkarttım. Şu yıldız gücünü çıkarttım. Bunu. Yani en komik anlamda yaşıyorum. Aga bak şu çıksa çok sevineceğim. Dur bir. Bak şu havalar uçacak. Şu çıksa.
Time to chop and drop.
Ya da şu çıksa ya. Bana hiçbir şey çıkmıyor.
Cat's out of the bag.
Aga şu da çıksa uçacağım.
What will it be?
Aga ben bunu çok istemiyorum. Çok istemiyorum. Crow da bayağı istiyorum. Eski hesabımda vardı. Ali'yi de istiyorum, Ali. Kanka Oli nerede Oli? Bak Oli'yi de istiyorum.
Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown.
Hadi başlayalım. Aga ben de istediklerim. Aga efsane video nasıl çıkıyor ya? Arkadaşlar birazdan bitireceğiz. Bir iki üç tur daha atalım. Aga adam vardı. Crow var ya. Crow dedi, Crow çıktı.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Yes. Adamlarda Crow mu var? Evet, Crow deniyoruz ya. Ne biçim biziz. Ha, Oli ile geliştim. Ay, Zing ile geliştim. Biraz. Aga öldüm hadi. Alırsınız onları. Aga Nita'ya bakmıyorlar bile. Bak hep bunların yüzünden değil mi? Onu da öldürürsün he. Destansıyla Nita'yı öldüremezsen destansı ve Ender. Bir vur. Aga benim internet gidiyor yavaş. Kanka nasıl yenemedik?
Green. Time to sizzle and shine.
Yeah.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Arkadaşlar yanlışlıkla mikrofonu kapattım. Başlayalım. Bu sefer savaş topu oynayalım ya da knockout diye. Son bir turla videoyu kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Alt köşeden beyaz butona öyle. Hadi bak. Kanka bak 5 abone olursak bunun sence PUBG gelecek.
A wizard is never late.
PUBG'si gelecek. Büyük ihtimal gelecek.
Shockingly
Öldüm ayol.
Aga nerede ya? Şansıma küseyim ya. Şansıma küseyim ya. Şansıma küseyim ben ya. Kanka şansım 20 oldu. Bay bay, sizi çok öpüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak bir kere daha diyorum. 5 abone olunca PUBG Mobile gelecek. Süper Surf de gelebilir. 2, 3 abonede. Hadi bay bay. Öpüyorum.